Merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimdeki dünyanın en büyük tırı ve bugün bunu inceleyeceğiz. Hadi şimdi video geçelim. Evet arkadaşlar, hazırsanız başlıyorum. Arkadaşlar şimdi açtım, inanılmaz bir büyüklüğü var. Hatta yanına geçelim ve boyumuzu ölçelim. Şuna bakın arkadaşlar, benden kat kat uzun. Bu tırın aslında bir tane özelliği var. Görmek ister misiniz? Hadi öyleyse gösterelim. Evet arkadaşlar, videoya geçiyoruz ama like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve şimdi başlıyoruz. Yine bu araba gitmedi. <laughs> Arkadaşlar sanırım bu arabada benzin bitmiş. Evet arkadaşlar, o arabanın benzin bitmişti. Sonra yeni bir araba koydum. Hadi şimdi yarış başlasın. 1, 2, 3. Ve Bugatti kazanıyor. Diğer yarış arabasıysa taklaya dönüyor. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.